Değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, öncelikle toplantımıza hoş geldiniz. Başlamadan önce dün Isparta'daki helikopter kazasında şehit olan altı silahlı kuvvetler personeli için üzüntülerimi bildiriyor, milletimize taziye dileklerimi sunmak istiyorum. Özellikle de bugün bütçe görüşmelerinden dolayı maalesef cenaze merasimine iştirak edemediğimiz Kayseri şehitliğine defnedilen değerli hemşerimiz Tuğgeneral İsa Baydilli'nin ailesine de sabırlar, değerli hemşehrilerimize başsağlığı diliyor, şehidimize Cenab-ı Allah'tan rahmet temenni ediyorum. Allah bu gibi kazalardan memleketimizi ve milletimizi korusun. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere kış sporlarının ve kış turizminin ülkemiz için öneminden, Türkiye'nin kış turizmi potansiyelinden ve bu sektördeki en değerli markalarımızdan birisi olan Erciyes Kayak Merkezi'nden bahsetmek istiyorum. Bu vesileyle tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, kış turizmi küresel ölçekte ekonomiye büyük katkılar sağlayan bir sektör olarak ön plana çıkmaktadır. Her yıl milyonlarca turist kayak, snowboard, snowkite denilen paraşüt kayağı, buz pateni, kızak, curling ve kar raftingi gibi kış spor aktiviteleri için dünyanın farklı bölgelerine seyahat etmekte. Bu da turizm gelirlerini artırmanın yanı sıra istihdam imkanlarını da oldukça çeşitlendirmektedir. Özellikle içerisinde Avusturya, Fransa, İsviçre, İtalya gibi ülkelerin bulunduğu Avrupa, Kuzey Amerika ve nispeten de Asya'daki dağlık bölgeler gelişmiş altyapıları ve uluslararası standartlarda hizmet kaliteleri, kaliteleriyle bu sektörde öncülük yapmaktadırlar. Dünya çapında kış turizminden elde edilen gelir yüz milyarlarca dolara ulaşırken, turizm ve spor ekonomisinin birleşmesi ülkelerin kalkınma stratejilerinde önemli bir yer tutmaktadır. Ayrıca kış turizmi sayesinde mahalli kültürlerin ve gastronomik değerlerin de tanıtımı sağlanmaktadır. Avusturya'nın yedi yüz bin nüfuslu Tirol eyaletinde bulunan kayak merkezlerinin ülke ekonomisine yaklaşık yedi milyar euroluk bir katkıda bulunduğunu söylersek, zannediyorum kış turizminin özellikle Avrupa ülkeleri için ne kadar önemli bir sektör olduğunu daha iyi idrak edebiliriz.
Kış turizmi ayrıca çevre dostu ve sürdürülebilir kalkınma modelleriyle doğal kaynakların korunmasını destekleyen bir sektör olarak da dikkat çekmektedir. Çeşitli uluslararası organizasyonlar ve kış sporları etkinlikleri ülkelerin turizm markalarını güçlendirmekte kalmamakla aynı zamanda altyapı yatırımlarını da hızlandırarak bölgesel gelişimi teşvik etmektedir. Türkiye, coğrafi çeşitliliği ve tabii güzellikleriyle kış turizmi açısından büyük bir potansiyele sahiptir. Erzurum Palandöken, Bursa Uludağ, Bolu Kartalkaya, Kars Sarıkamış, Isparta Davraz, Sivas Yıldız Dağı gibi önde gelen merkezler aslında ülkemizin bu sektörde dünya ile rekabet edebilecek bir potansiyeli barındırdığını da ifade etmektedir. Kış turizmi yalnızca mahalli yerli turistleri değil, aynı zamanda Orta Doğu, Avrupa ve Rusya'dan gelen, Kafkaslardan gelen yabancı turistleri de ülkemize çekebilecek bir potansiyele sahiptir. Bu durum döviz gelirlerini artırmakla kalmayıp özellikle Doğu Anadolu bölgemiz ve Orta Anadolu'daki bazı bölgelerinde kalkınmasını tetikleyecek bir süreci ifade etmektedir. Türkiye genelinde kış turizminin gelişmesi aynı zamanda otelcilik, ulaşım, yeme içme sektörleri başta olmak üzere birçok sektöre ekonomik hareketlilik getirmektedir. Yapılan yatırımlar sadece turizm sezonunu uzatmakla kalmayıp aynı zamanda ilgili bölgelerin kalkınmasına ve milli ekonomiye doğrudan katkı sağlamasını da tetiklemektedir. Bu çerçeveden olmak üzere bildiğiniz gibi Erciyes Dağı, Kayseri'nin gözbebeği ve Türkiye'nin en modern kış turizm merkezlerinden birisi olarak öne çıkmakta. yüz on iki kilometrelik pist uzunluğu, uluslararası standartlara uygun teleferik sistemleri ve her seviyedeki kayak severlere hitap eden pist imkanlarıyla Erciyes, dünya çapında tanınan bir kış turizmi destinasyonu olma yolunda hızla ilerlemekte. Erciyes'in en büyük avantajlarından birisi kolay ulaşılabilir bir noktada yer almasıdır. Gelişmiş havayolu ve karayolu bağlantıları sayesinde yurt içi ve yurt dışından gelen turistler kısa sürede bu eşsiz doğa harikasına ulaşabilmektedirler. <clears throat> Ayrıca Erciyes sadece kış sporlarıyla sınırlı kalmayıp Kayseri'nin tarihi ve kültürel zenginliklerini de keşfetme fırsatı sunmaktadır. Kayseri mutfağından ta Asur, Hitit medeniyete kadar, medeniyetine kadar uzanan bu zenginlikler bölgeyi yalnızca bir kayak merkezi değil, aynı zamanda da bir kültür turizm destinasyonu haline getirmekte.
Erciyes'in gelişimi yalnızca Kayseri'nin değil, Türkiye'nin kış turizmindeki konumunu da güçlendiren bir modeldir. Bölgemize yapılan yatırımlar hem yerel ekonomiyi canlandırmakta hem de ülkemizi bu alanda uluslararası bir cazibe merkezi haline getirmekte. Bu bağlamda tüm yatırımcıları ve kış sporu tutkunlarını Erciyes'in sunduğu bu eşsiz deneyimi keşfe-, keşfetmeye davet ediyoruz. Erciyes, kış mevsiminde dolu dolu bir tatil geçirmek için misafirlerine birbirinden farklı imkanlar sunmaktadır. Beyaz eğlenceyi unutulmaz bir kış tatiline çevirmek isteyenler, Türkiye'nin Alpleri konumunda olan Erciyes Kış Sporları ve Turizm Merkezi'ni tercih etmektedir. Tabii ki Türkiye'de çok sayıda kayak merkezleri var ama özellikle Erciyes'i tercih etmek için bugün size on yedi tane sebep sayacağım. Birincisi, Erciyes'in sahip olmuş olduğu en son teknoloji ürünü teleferik sistemi. Erciyes Kayak Merkezi, Alpler standardında en yeni liftleri ve teknik imkanlarıyla Erciyes Dağı'nın yirmi altı milyon metrekarelik alanı içerisinde bulunan ikisi gondol olmak üzere toplamda on dokuz adet mekanik tesis ağı misafirlerine çok farklı alanlarda, çok farklı tepelerde, farklı pistlerde kayak yapma imkanını sunmaktadır. Türkiye'nin en gelişmiş kayak merkezi olan Erciyes, dünyanın en meşhur kat-, e, markaları tarafından üretilmiş ve en son güvenlik teknolojilerini kullanan teleferikleriyle saatte yirmi altı bin yedi yüz elli kişi taşıma kapasitesine sahiptir. Bu imkanlar kayakçılar için teleferik kuyruğuna girme ve zaman kaybetme dezavantajını ortadan kaldırmakta. İkinci bir husus, Erciyes en güvenli kayak pistlerine sahip. Şüphesiz ki kayak merkezlerindeki en önemli konulardan birisi de pist güvenliği. Kayak sporunun kendi içinde barındırdığı risklerin yanı sıra dağ ortamında, soğuk havada, tipide oluş, ist-, e, oluşabilecek istenmeyen durumlara karşı Erciyes'te ilk yardım ve arama kurtarma eğ-, eğitimleri almış Kayseri Erciyes A Ş'nin tam donanımlı otuz kişilik pist güvenlik ekibi pistlerde sürekli devreye gezerek istenmeyen durumlar için teyakkuz halinde bulunmakta. Erciyes'teki bu pist güvenlik hizmeti misafirlerimize ücretsiz bir şekilde sunulmakta. Can güvenliğinin ön planda olduğu Erciyes Kayak Merkezi gerek sporcuların ge-, gerekse kayakseverlerin sağlığı için muhtemel bir kaza, düşme, çarpma, çarpışma gibi durumlara karşı, bu gibi risklere karşı dünyada kask kullanımını mecburi hale getiren ilk kayak merkezidir.
Erciyes'teki pistler farklı zorluk derecelerine sahip. Erciyes'te on pist ve off pist olmak üzere toplam yüz on iki kilometre uzunluğunda Alpler standardında birbiriyle bağlantılı kırk bir tane farklı kayak pisti bulunmaktadır. Bu pistlerin seksen kilometrelik kısmı Erciyes A Ş çalışanları tarafından her gece sabaha kadar kayakçılar için hazırlanmakta, ezilmekte. Geri kalan, e, belli bir kısımda pist dışında off-pist kaymak isteyen misafirlerimize bırakılmaktadır. Her turistin kendi kapasitesine göre bulabileceği en kolaydan en zora doğru farklı dereceleri ifade eden yeşil, mavi, kırmızı ve siyah pistlerde kayak tutkunları iki bin iki yüz metre irtifadan başlayan maceralarını üç bin dört yüz metrede bulunan Ottoman istasyonunda nihayetlendirebilmektedirler ki bu üç bin dört yüz metrede kayak yapabilme imkanı dünya çapında çok ender rastlanan bir yüksekliği ifade eder. Dördüncüsü, destinasyon yönetim modeli olarak Kayseri Erciyes A Ş tarafından Erciyes'in yönetilmesidir. Erciyes Kayak Merkezi Türkiye'de ilk dağ yönetim şirketi olarak Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin on bir yılında kurulan Kayseri Erciyes A Ş tarafından profesyonelce yönetilmekte ve devletimizin diğer kuruluşları da Erciyes'e gelen misafirlerimizin huzur ve konforu için azami gayretle çalışmaktadır. Turizm literatüründe kabaca bir turizm bölgesini yöneten organizasyon olarak tarif edilen destinasyon yönetim şirketine ülkemizdeki en iyi örneklerden birisi, belki de tek örnek herhalde Kayseri Erciyes A Ş'dir. Zira Erciyes A Ş içinde Erciyes geçen bütün cümlelerle ilgilenir ve Erciyes'le alakalı her türlü çalışma yapmaktan, e, e, imtina etmez. Teleferiklerin çalıştırılması, pistlerin hazırlanması, güvenliğinin sağlanması, arıza ve bakımlarının yerine getirilmesinin yanı sıra Erciyes Turizm Bölgesi'nin tüm dünyaya tanıtılması ve marketing çalışmaları da Kayseri Erciyes A Ş tarafından deruhte edilmektedir. Dolayısıyla bütün teleferik ve pistlerin tek elden bütüncül bir anlayışla yönetilmesi yerli ve yabancı turistlere de büyük bir konfor ve güven sağlamaktadır. Beşinci özelliği uluslararası bir merkezde kayak yapabilme imkanını sunmasıdır. Erciyes A Ş tarafından global çapta yapılan tanıtım faaliyetleri sonucunda Erciyes Kayak Merkezi tüm dünyadan kış turistlerinin geldiği çok önemli bir turizm merkezine dönüşmüştür.
Rusya, Ukrayna, Polonya, Çek Cumhuriyeti gibi e, ülkelerden haftalık charter seferleriyle direkt Kayseri'ye gelen yabancı turistlerin yanı sıra İngiltere'den Japonya'ya, Meksika'dan Singapur'a varıncaya kadar birçok farklı ülkeden Erciyes'i görmek isteyen misafirler İstanbul üzerinden aktarmalı tarifeli seferlerle Erciyes'te kış tatillerini geçe, geçirebilmekteler. Bu gelen misafirlerimiz hem Erciyes'te kayak yapmakta hem de bölgenin tarihi ve kültürel mirasını da keşfedebilmekteler. Adeta Birleşmiş Milletler'i andıran bir kayak merkezinde tüm dünya insanlarıyla kayak yapmakta yerli misafirlerimiz için ayrı bir e, keyif ortamı oluşturmakta. Altıncı özellik tüm teleferiklerde geçerli tek bilet avantajı. Bu da tek elden yönetim biçiminin sunduğu Erciyes'e mahsus önemli artılardan bir tanesi. Tek bir kayak biletiyle kırk bir tane pistten hangisini isterseniz, hangisini dilerseniz kayak yapabilme lüksü kayak severler için önemli bir avantaj. Tekir, Develi, Hisarcık ve Hacılar olmak üzere yirmi beş kilometrelik karayolu boyunca dört farklı giriş noktası bulunan Erciyes Kayak Merkezi'nde isteyenler tek biletle kış mevsimi boyunca doyasıya kayak yapabilmekteler. yedi. Türkiye'de tek özel kayak eğitim bölgesi olan kayak merkezi Erciyes. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp derler. Kayak konusunda ülke olarak çok yeni olduğumuzu ve kayak sporundan birazcık endişeyle korktuğumuzu ifade etmekte fayda var. Fakat kayak sporuna yeni başlayanlar için Erciyes'teki Snow Academia Kayak Okulu Hisarcık Kapı'da kurulan Türkiye'nin ilk ve tek sadece eğitime e, tahsis edilmiş pistlerinde rahatlıkla tamamı sertifikalı ve deneyimli eğitimcilerden oluşan profesyonel kayak hocaları tarafından en fazla bir günde çocuklarımıza ve yetişkinlerimize ister ferdi ister grup olarak kayak eğitimi vermekte ve kayağı sevdirmekteler. Özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin son dönemde her gün konuştuğumuz dijital bağımlılıktan kurtulmaları, tabiatla hemhal olmaları, özellikle çocukların zor iklim şartlarında yalnız başına kendi kabiliyetlerini ve kapasitelerini kullanmaları, aileden uzakta kendi problemlerine çözüm bulmalarını temin etmek açısından ve kayak yaparken sağlanacak denge unsuru açısından kayak sporunu özellikle ilkokul çağından itibaren bütün çocuklarımıza ve gençlerimize tavsiye ediyoruz.
Erciyes'in bir diğer özelliği de Kapadokya ile bütünleşik bir kültür kayağı konsepti. Erciyes, coğrafi konumu itibariyle dünyanın en merkezi kayak merkezi olma özelliğine sahiptir. İstanbul'dan Kayseri'ye her gün yaklaşık yirmi tarifeli uçuş ile ekonomik ve konforlu bir ulaşım sağlanmakta. Kayseri'nin İstanbul'a olan yalnızca bir saatlik uçuş mesafesi şehrimizi hem yerli hem de yabancı turistler için cazip bir destinasyon haline getirmektedir. Ayrıca Erciyes Kayak Merkezi Kayseri Havaalanı'na yirmi beş dakika, Kayseri şehir merkezine yirmi dakikalık bir mesafede otoban kalitesiyle duble yollarla ulaşılabilen, çok e, konforlu bir seyahatle ulaşılabilen bir imkanı sunmakta. Kapadokya ve şehir merkezine olan bu yakınlığı da kayak ve snowboard yaptıktan sonra kış tatilinin yanı sıra kültür turu yapmak isteyen ve Kayseri'nin altı bin yıllık tarihini keşfetmeye etmek isteyen turistlerimiz için de büyük bir imkan oluşturmaktadır. Değerli basın mensupları, Erciyes'in toz karı kayakçıların en çok sevdiği, en çok e, ideal olarak tarif ettiği kar çeşididir. Zira her spor dalında olduğu gibi kayak sporunda da uygun tabii şartlar yapılan spor faaliyetinin kalitesini önemli ölçüde etkilemektedir. Nasıl ki çamurlu bir sahada futbol oynamak insanlara keyif vermezse, iyi hazırlanmamış, erimiş veya yer yer toprak çıkmış pistlerde de kayak yapmak muhakkak ki kayak ve snowboardçular için güzel bir deneyim olmayacaktır. Dolayısıyla rutubetten uzakta soğuk ve yüksek dağlara has olan toz karı kayak tutkunları için Erciyes'i cazip kılan en önemli özelliklerden bir tanesidir. Her gece ezilen ve sabaha kadar snowtrucklar maharetiyle düzenlenen jilet gibi pistler kayakçı ve snowboardçulara daha kıvrak ve daha akıcı, daha keyifli bir kayak tecrübesi yaşatmaktadır. Bunun yanı sıra dünyanın en ideal snowkite diye tabir edilen paraşüt kayağı merkezi Erciyes diyebiliriz. Zira Erciyes Dağı konumundan dolayı açık ve her zaman hafif esintili olduğu için son yıllarda özellikle yurt dışında çok ilgi çeken paraşüt kayağı snowkite için dünyanın en ideal ortamına sahiptir. Erciyes'te üç kez Dünya Snowkite Kupası düzenlenmesiyle Erciyes global çapta bir paraşüt kayağı merkezi olma durumunu uluslararası federasyonlar ve sporcular nezdinde de tescillemiştir.
Kar garantili kayak merkezi. Erciyes'e gelmemiz için gerekli on birinci sebep. Kayak severler için en önemli konuların başında pistte keyifli kaymaya izin verecek kalınlıkta kar bulunup bulunmadığı gelir. Erciyes Kayak Merkezi Türkiye'nin en gelişmiş suni karlama, e, sistemiyle bu meseleyi ortadan kaldırarak kayakçılara her zaman yeterli kar ortamını sağlamaktadır. Kayak merkezinin her tarafına yayılmış yüz elli dört adet suni kar makinesi sayesinde kar yağmasa bile pistler kayak keyfi sunacak şekilde hizmete açılmaktadır. Suni kar daha yüksek donma dayanıklılığı sağlayarak pistlerin uzun süre, özellikle baharın ortasına veya bazen sonuna kadar dayanmasını sağlayan mukavemetli pistler oluşturmada da çok, e, fonksiyonel olan önemli bir sistem. Biliyorsunuz kayak merkezine gelenler sadece kayak yapmaz, aynı zamanda oradaki sosyal ihtiyaçlarını da karşılarlar. Bu manada Erciyes sosyal alanlar ve yeme içme konusunda da misafirlerine çok önemli avantajlar sunmakta. Dağ ortamının mimari dokusuna uygun şekilde inşa edilmiş sosyal alanlar Erciyes'te ziyaretçilere kayak dışında da keyifli bir vakit geçirme imkanını sunmakta. Erciyes Kayak Merkezi'nde yer alan kafe, restoran, market, kayak kiralama noktaları, soyunma odaları, kiralık dolaplar, anne bakım odaları, çocuk oyun alanları, sağlık merkezi ile kayak ve ekipman mağazaları bir kış tatilinde ihtiyaç duyulabilecek her türlü hizmeti sağlamakta. Tüm bu hizmetlerin de şehirdekilerle aynı fiyata oldukça ekonomik bir şekilde sunulması Erciyes'i günübirlik misafirler için de en çok tercih edilen kayak merkezlerinden birisi haline getirmiştir. Özellikle kışın yüksek faturalar sosyal medyada çok döner. Falanca dağda, e, şu kadar hesap ödenmiş gibi fişler, e, çok paylaşılır. Erciyes bu noktada insanların güvenerek gelebilecekleri, oradaki esnaflarımızın da oraya gelen misafirden çok para alma değil ama sirkülasyonu sağlayabilecek seviyede ekonomik tuttukları bir kayak merkezi. Onun için Erciyes'e geleceklerinde bu yönden müsterih olmalarını tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bir diğer özellik olarak Erciyes'e kayak tatiline gelen insanlar ister dağ otellerinde isterlerse Kayseri merkezde bulunan otellerde konaklamayabilirler. Erciyes misafirlerine iki bin iki yüz metre yükseklikteki etkileyici dağ otellerinde veya şehir merkezindeki global marka otellerde konaklama imkanını sunuyor. Dağ konseptine uygun mimarisiyle dikkat çeken kayak otelleri, şömine keyfiyle lüks ve konforlu bir konaklama sunarken, Kayseri şehir merkezindeki dünyaca ünlü marka oteller de Erciyes'e her gün ücretsiz ulaşım ve servis hizmeti sunarak misafirlerini geceyi şehirde geçirip gündüz Erciyes'te kayak yapma imkanını sunmaktadır.
Şehir merkezinde konaklamayı tercih eden turistlerimiz de hem alışveriş yapma, hem tarihi zenginlikleri keşfetme, hem de Kayseri şehir merkezindeki restoranlarda Kayseri'nin enfes mutfağını tadabilme imkanına kavuşmaktadırlar. on dördüncü özellik olarak Erciyes'te gece gündüz kesintisiz kayak imkanı sunulmakta. Gece açık olan teleferiklerle gecenin karanlığında dağın tepesine doğru yol almak, gökyüzünde ışıl ışıl parlayan yıldızların nefes kesen manzarası altında kayak yaparak kış tatilinizi ayrıcalıklı kılmak istiyorsanız Erciyes Kayak Merkezi arkadaşlar doğru bir adres. Kış sezonu boyunca her hafta cuma, cumartesi ve pazar günleri, sömestr tatili boyunca da sürekli olarak, e, e, gece kayağı programı ve özel aydınlatılmış pistlerde daha uzun kayak yapma imkanı Erciyes'teki misafirlere tahsis edilmekte. Erciyes pandemide dünyadaki en güvenli kayak merkezi sertifikası alan bir kayak merkezidir. Kış turizminin amiral gemisi haline gelen Erciyes Kayak Merkezi, Covid on dokuzla mücadele sürecinde Turizm Bakanlığımızın güvenli turizm sertifikasını örnek alarak kayak severlere güvenli ve sağlıklı bir tatil imkanı sunmuştur. Pandemi döneminde üç yüz altmış derece güvenli ortam oluşturarak tüm hazırlıklarını tamamlayan Kayseri Erciyes'e yüz doksan üç yıldır faaliyetlerini sürdüren ve global çapta en yetkin uluslararası kuruluş olan Bureau Veritas tarafından Safe Ski Resort yani güvenli kayak merkezi sertifikası verilmiş. Bu bölge, bu belge ile birlikte Erciyes dünyada güvenli kayak merkezi belgesini alan ilk ve tek kış sporları merkezi olmuştur. Uluslararası kalitesini te-, kalitesi tescillenen Türkiye'nin ilk ve tek kayak merkezi Erciyes'tir. Büyükşehir Belediye'mizin yatırımları ile ülkemizin en gelişmiş kayak merkezi konumuna gel-, gelen Erciyes, son teknoloji teleferikleri, uluslararası standartlarda pistleri, donanımlı insan kaynağı, yönetim anlayışı ve hizmet kalitesi ile dünya çapında bir kış sporları merkezi olduğunu resmi olarak ispatlamış bulunmaktadır. Türkiye'nin ilk profesyonel dağ yönetim şirketi Kayseri Erciyes A Ş tarafından yönetilen Erciyes Kayak Merkezi, I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi Belgesi, I S O on bin iki Müşteri Memnuniyeti Yönetim Sistem Belgesi ve Uluslararası Tanınırlık Belgesi olan I Q Net'i almaya hak kazanan Türkiye'nin ilk ve tek kayak merkezidir. Erciyes'te çocuklarımızın bakımı içinde çocuk oyun alanları ve bebek bakım odaları tasarlanmıştır. Zira Kayak Merkezi'nde çocuklarımızın güvenli ve eğitici bir personel nezaretinde zamanlarını geçirerek sıcak ve konforlu çocuk oyun alanları Hacılar ve Tekir Kapı'da hizmet vermektedir. Çocukların en çok sevdiği oyuncaklarla donatılan oyun alanları onlara kendi odalarındaymış hissini verecek ve artık anneler kayak yapmanın keyfini çıkartırken çocukların güvenli bir ortamda bulunmasının iç huzurunu yaşayacaklardır. Erciyes'te minik misafirlerimizi de unutmuyoruz. Hacılar ve Tekirkapı'da bulunan bebek bakım odalarında anneler çocuklarını doyabilecekleri, doyurabilecekleri, uyutabilecekleri ve tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri temiz ve konforlu bir ortamın keyfini yaşıyorlar. Değerli basın mensupları ve kıymetli katılımcılar. Erciyes yalnızca bir kayak merkezi değil, aynı zamanda Kayseri'nin ekonomik ve kültürel kalkınmasına katkı sağlayan bir değerdir. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turist burada konaklamakta, alışveriş yapmakta ve Kayseri'nin eşsiz mahalli lezzetlerini tatmakta. Bu suretle Kayserili ihracatçılarımıza paralel olarak Kayseri ekonomisine de azımsanmayacak derecede katma değer oluşturmaktadır. Dolayısıyla biraz önce girişte bahsettiğim konuya geri dönecek olursak, elimizde Erciyes gibi bir örnek varken ülkemizin diğer bölgelerindeki kayak merkezlerinde de uluslararası bir altyapı ve destinasyon yönetimleri oluşturarak ülke ekonomimize önemli bir turizm geliri katkısı sunabileceğimiz de açıktır. Ve Erciyes doğru işler yapıldığı zaman, doğru yatırımlar yapılıp doğru bir yönetim tarzı oluşturulduğu zaman tüm dünyadan yabancı turistin gelebileceği ve orada zaman geçireceği bir hafta on günlük paketlerle tercih edebileceği bir e, kış turizmi olduğunu ispatlamış. Bunun da ülkemiz açısından önemli örneği olarak ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla e, ülkemizin diğer bölgelerindeki çok nadide kayak merkezlerimizde dağlarımızı da değerlendirerek ülkemize dört mevsim turizm çerçevesi içerisinde hizmet vermek hiç hayal değil. E, gerekli devlet kurumlarımız, belediyelerimiz, özel idarelerimiz doğru fizibilite çalışmalarıyla eğer kayak turizmine, dağ turizmine yatırım yaparlarsa bunun hem bölgesel kalkınmayı sağlayabilecek çok ciddi bir e, ekonomik alan oluşturabileceğini hem de e, o şehrin, o bölgenin markalaşma sürecine, imajına ve uluslararası çapta tanınırlığına katkı koyabileceğini Erciyes en iyi şekilde ispat etmiş bir kayak merkezidir. Bu vesileyle sizlerin aracılığıyla tüm kayak severleri ve kış sporlarına ilgi duyan yerli ve yabancı misafirlerimizi eşsiz atmosferi deneyimlemek için otuz Kasım'dan itibaren kayak faaliyetlerine başan, başlayan, sezonu açan Erciyes'e davet ediyor. Özellikle sömestr döneminde yer kalmama riskini şimdiden bertaraf etmek için rezervasyonlarını yaptırmaya davet ediyorum. Bunu tavsiye ediyorum. Sözlerime söz son verirken tüm Bizi dinleyenlere, seyredenlere ve tüm halkımıza, tüm vatandaşlarımıza e, özellikle çocuklarının kayak öğrenmelerine önem vermelerini ve bunu da Erciyes'te yapmaları için e, bir davette bulunmak istiyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.